Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Zeynep.
Ben de Elif.
Bugün sizlerle birlikte gözümüzü kapatıp yemek tattıracağız.
Yemek tattıracağız.
Haydi başlayalım.
Yiyelim. Zeynep, beni görüyor musun? Bu kaç?
4.
Yanlış.
Yani
2. Evet arkadaşlar, zaman ilk bundan başlıyoruz.
salça,
Evet.
1'de 1 yaptı Zeynep.
Hadi. Bakalım bunu bilebilecek misin?
domates,
Evet.
2'de 2 oldu. Eline verebilirsin onu.
Zeynep. Bunu tamam, eline verdim.
kuru üzüm,
Tamam.
3.
3'te 3 oldu.
Bitti mi ağzındaki?
Su ister misin?
Evet.
Tamam. Verdim suyu. Tamam. Şimdi bitti.
De.
Tamam.
Zeytin.
Evet.
<laughs> Daha adını almadan bildin. 4'te 4 oldu.
Evet. Bu.
Kolay mı seçmişiz acaba?
Tamam.
Bunu ne yapayım?
Ver bana. Ben buraya koyalım.
Salatalık. Biber.
Evet, bildim.
5'te 5 bildi Zeynep. Şimdi sıra Elif'te.
Tamam.
Evet arkadaşlar, sırada Elif'te. Şimdi hangisiyle başlasam? Yoğurt mu bu ya? Şaka şaka. Şaka yaptım.
Mayonez.
Hayır.
Mayoneze benziyor. Mayonez.
Hayır.
Ben de bilemedim. Diğerine geçsek.
Tamam. Şuradan bunu bilirsin herhalde.
Hadi. Helva.
Doğru bildin. Bu birazcık sulu. Elif aç ağzını çabuk.
Bu da reçel.
Doğru bildin. Bunu sana verebiliriz. Eline alabilirsin.
Tamam.
Bu kaç fakat?
Anlayamadım.
O zaman diğerine geçelim, olur mu?
Tamam. Zeynep, su verir misin?
Tamam. Al. Koy masaya, buraya koy. Hadi. Aferin. Şimdi bunu tat bakalım. Gitti mi ağzındaki? O biraz.
Atamıyorum ki, çok büyük.
Arkadaşlar bunu da bilmezse 5 taneden 3 tane bilir.
Ne bu?
Bilmiyorum ki.
Turşu.
Evet. Arkadaşlar yarışmamız bitti. Ben kazandım. Elif sen de gözünü açabilirsin. Bak.
Tamam.
Bilemediğim peynirdi
Tek bunu bilemedi.
ve incirdi.
Hı hı.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Bizi beğenmeyi unutmayın. Hoşça
Aşağıya tıklayın. Görüşürüz.
kalın.